Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bugünkü videomuza Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden dizelerle başladık. Neden? Çünkü bugünkü videomuzda saf şiir, öz şiir anlayışını benimseyen şairleri size tanıtacağım ve tabii ki Ahmet Haşim'le başlayacağız. Merdiven'de Ahmet Haşim'in en bilinen ve aslında saf şiiri de çok net ortaya koyan şiirlerinden bir tanesidir sevgili arkadaşlar. Gelin başlayalım. Şimdi Ahmet Haşim aslında karşımıza Fecr-i Ati Edebiyatı'nda çıktı. Oradan biliyoruz. Ancak bu videoda da saf şiircileri anlatırken tabii ki Ahmet Haşim'le başlamadan olmazdı. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki Ahmet Haşim'in şiir hakkındaki bazı mülahazalar makalesinde yer verdiği, o poetikada yer verdiği şiir görüşleri saf şiirinde temelini oluşturuyor. Evet arkadaşlar, Ahmet Haşim biraz önce okuduğum şiirden de anlayacağınız üzere bir akşam şairidir. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam diye de bir şiiri vardı. O da aklıma geldi akşam şairi deyince. Akşam, gün batımı, grup, kızıl havalar Ahmet Haşim'in en sevdiği şeylerdir. Neden? Çünkü bir sembolist. Sembolistler bu ışık oyunlarını çok sever. Bu ışık oyunlarına şiirlerinde yer vermeyi çok severler. Sembolizm ve empresyonizm akımlarından etkilenmiştir. Söylediğim gibi. Ahmet Haşim'in bir diğer özelliği de bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Hatta hece ölçüsünü böyle hani küçümser, işte köy ölçüsü, köylü ölçüsü falan diye de küçümser bir hali vardır. Bütün şiirlerini bu sebeple de aruz ölçüsüyle yazmıştır. Şiirin asıl özelliği Ahmet Haşim'e göre duyulmaktır. Ne diyordu zaten? Şiir söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın, yani müziğe yakın bir türdür diyor. Bu sebeple de şiirin asıl özelliği duyulmaktır. Şiir anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılır. Ahmet Haşim'le ilgili verilen paragraflarda bunlar mutlaka, bu özellikler karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Ve diyor ki şiirde anlam aramak eti için bülbülü öldürmek gibidir. Yani bülbülden ne kadar et çıkacak değil mi? Ama ne kadar güzel şakır, ne kadar güzel sesi vardır. Şiirde böyle bir şeydir diyor. Şiirde anlam aramayacaksın. Onun güzelliğine bakacaksın, onun müzikalitesine bakacaksın diyor Ahmet Haşim. Biraz önce de söylediğim gibi gün batımı, grup vakti, akşam vakti, gece saatleri.
Su, göl vesaire şiirlerinde çok kullandığı imgelerdir Ahmet Haşim'in. Bakalım eserleri nelermiş? Göl Saatleri ve Piyale şiirleri. Ahmet Haşim'in bir özelliği de buraya yazmamışım ama söyleyeyim arkadaşlar. Şiirlerinde dili daha ağırdır. Düz yazılarında biraz daha sade bir dili vardır. Kalemi biraz daha sadeleşir düz yazılarına geçtiğimizde. Göl Saatleri ve Piyale şiir kitapları, Frankfurt Seyahatnamesi, Seyahatname adı üzerinde gezi yazıları, Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan'da deneme ve fıkraları sevgili arkadaşlar. Ahmet Haşim'le söyleyeceklerimiz bu kadar. Geçiyoruz Yahya Kemal Bayatlı'ya. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedel, diyor kim? Yahya Kemal Beyatlı. Elbette ki okuduğumuz şiirde olduğu gibi İstanbul deyince akla gelen ilk isimlerden biridir. İstanbul tabii ki pek çok şairimizin üzerine şiirler yazdığı bir şehirdir ama Yahya Kemal İstanbul, İstanbul'da Yahya Kemal gibidir. Bu da ipucu olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun. İstanbul şairi diye de biliriz. Yahya Kemal Beyatlı İstanbul üzerine çok güzel şiirler yazmıştır. Şimdi İstanbul şairidir dedik. Bir başka size ipucu olarak verebilecekleri şey nedir ya da soru olarak sorabilecekleri şey, Ok şiiri dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Ahmet Haşim'de zaten Ahmet Haşim'in hiç hece ölçüsü yok. O hep aruzla yazıyor. Yahya Kemal de Ok şiiri dışındaki bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Ama sevgili arkadaşlar Türkçe yazmıştır. Türkçe'ye aruza o kadar başarıyla uyarlamıştır ki neredeyse şiirlerinde hani hiç demeyelim ama sadedir. Yani çok az Arapça, Farsça kelime kullanmıştır. Türkçeyi başarıyla aruza uygulamıştır. Zaten buraya da yazmışım aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır diye. Toplumsal konulara yer vermiyor. Bu zaten saf şiirin bir özelliği. Biliyorsunuz bunlar şiirde didaktiklik ya da işte siyasi görüş, politika değil, güzelliği, musikiyi savunan isimler oldukları için toplumsal konulara şiirlerinde yer vermiyorlar. Ama tarih ilgi alanına girmiştir. Tarih üzerine yazdığı şiirleri vardır. Osmanlı medeniyeti, biraz önce söylediğim gibi İstanbul çok kullandığı temalardan biridir. Ölüm, aşk, hayal, hatıra gibi temaları şiirlerinde işlemiştir. Sembolizm zaten saf şiir anlayışının da etkilendiği akım bildiğiniz üzere. Yahya Kemal Beyatlı'nın da sembolizmle yazdığı şiirleri olduğu gibi parnasizmle de yazdığı şiirleri var ve işte tarihten bahsediyor dedik, Osmanlı tarihinden. Bunlarda da neoklasizmin etkileri görülüyor sevgili arkadaşlar. Diyor ki Yahya Kemal Beyatlı, Mısra benim namusumdur. Bu sözüyle de şiirdeki mükemmeliyetçiliğini gösteriyor. Yahya Kemal için hep anlatılan hikaye şudur. Bir kelime için aylarca düşündüğü anlatılır. Yani şiirlerine uymayan ya da oraya yakışmadığını düşündüğü bir kelime varsa eğer o şiirini yayınlamazmış, bastırmazmış. Aylarca oraya hangi kelimenin uygun düşeceğini düşünürmüş. Bu anlamda da aşırı mükemmeliyetçi bir şair olduğu, çok titiz mısralarında çok titizlendiği anlatılır. Yahya Kemal Beyatlı'nın bu sözü de zaten değil mi? Mısra benim namusumdur derken açığa çıkarıyor sevgili arkadaşlar. Bunun dışında ne olabilir? Eserleri sorulabilir ya da eserleri ipucu olarak paragraf kökünde verilerek hangi şairden bahsedildiği istenebilir. O sebeple eserlerini tabii ki bilelim. Şiirleri Kendi Gök Kubbemiz ve Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam Rubailerinin bir de Türkçe söyleyişi var. Bunun dışında düz yazıda da eserler vermiştir. Düz yazı türünde de Aziz İstanbul, Eğil Dağlar, Siyasi Hikayeler, Edebiyata Dair, Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım ve Tarih Musahabeleri de düz yazı türünde eserleri olarak karşımıza çıkıyor Yahya Kemal Beyatlı'nın. Gelin şimdi de Cahit Sıtkı Tarancı'ya bakalım. Öldük ölümden bir şeyler umarak. Bir büyük boşlukta bozuldu büyü. Nasıl hatırlamazsın o türküyü? Gök parçası, dal demeti, kuş tüyü. Alıştığımız bir şeydi yaşamak, diyor Cahit Sıtkı Tarancı. Evet, bütün hayatı boyunca ölümden korkmuş, ölümü şiirlerinin ana teması yapmış bir şair var arkadaşlar karşımıza. Saf şiir anlayışında da üçüncü şair olarak karşımıza çıktı. Ölüm temasını o kadar çok işlemiştir ki artık ölüm şairi olarak neredeyse anılır kendisi. Ama şunu da unutmamak gerekir. Cahit Sıtkı'nın şiirlerinde ölüm kadar yaşama sevinci de vardır. Aslında belki de ölmekten bu kadar korkmasının bir sebebi de, ölümden bu kadar korkmasının bir sebebi de belki yaşamayı çok sevmesidir. 46 yaşında maalesef yakalandığı bir hastalıktan dolayı hayata gözlerini yummuştur. Yaş 35 yolun yarısı eder diyen bir şairimizdir ama maalesef 46 yaşında aramızdan ayrılmıştır. Dediğim gibi ölüm korkusu ve yaşama sevinci iç içedir. Yaşama sevincini çok güzel anlatan bir şiiri vardır. Onu burada sizinle paylaşmak istiyorum. Der ki, ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Bakın şiirde gene ölüm var ama neyle bitiriyor? Yaşama sevinciyle diyor ki yeter ki gün eksilmesin penceremden. Türk Edebiyatı'nın dili çok güzel, çok temiz kullanan şairlerinden biridir Cahit Sıtkı Tarancı. Fransız sembolistlerinden etkilenmiştir. Zaten saf şiirciler için hemen hemen hepsi için aynı şeyi söyleyeceğiz arkadaşlar. Sembolizm bunların etkilendikleri akım.
Bireyi ön plana çıkaran şiirler yazmıştır. Çok fazla toplumcu şiiri yoktur Cahit Sıtkı Tarancı'nın da. Peki karşımıza eserleri olarak ne çıkıyor? Tabii ki, tabii ki, tabii ki en ünlü eseri 35 Yaş şiiri. Sevgili arkadaşlar, 35 Yaş hem eserin ismidir kitabının hem de şiirin ismidir. Türk Edebiyatı'nın belki de en ünlü birkaç şiirinden bir tanesidir. Hatta öyle ki şiiri bilen insanların bir kısmı belki şiirin Cahit Sıtkı'ya ait olduğunu bilmeyebilir. Yani eserin ünü yaratıcısının ününün önüne geçmiştir. Yaş 35 yolun yarısı eder, neredeyse bir artık atasözüne dönüşmüştür. 35. doğum gününü kutlayan herkesin 35. yaş gününde mutlaka söyleye geldiği bir cümle olmuştur. Çok da güzel bir şiirdir bu arada. Ödül almış şiiridir Cahit Sıtkı Tarancı'nın. 35 Yaş, Düşten Güzel ve Ömrümde Sükut şiir kitapları. Ziya'ya mektuplarda mektupları, buradaki Ziya, Ziya Osman Saba arkadaşıdır ve onunla mektuplaşmalarında kitap haline getirmiştir. Şimdi geçiyoruz Ahmet Hamdi Tanpınar'a. Bursa'da eski bir cami avlusu, mermer şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiirinden bir bölümle başladık Ahmet Hamdi Tanpınar'ı tanıtmaya. Sevgili gençler, Ahmet Hamdi Tanpınar hem şair, hem romancı, hem hikayeci, hem edebiyat tarihçisi, aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde hocalık yapmış uzun yıllar, milletvekilliği yapmış. Yani çok yönlü bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Edebiyat tarihçisi olarak da çok kıymetli bir isimdir. Edebiyat alanının kıymetli isimlerinden bir tanesidir. Tabii ki saf şiir anlayışında şiirler yazdığı için saf şiircilerin arasında şimdi biz onun şiirlerine bakacağız ama bu çok yönlülüğünü bilin. Bunlar da gene paragraflarda ipucu olarak karşınıza çıkabilir. Şiirlerinde Fransız sembolistlerden etkilenmiştir. Bunu artık hepsi için farkındaysanız söylüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi saf şiirin bir özelliği zaten. Şiirde his, musiki ve ahenk, ki bunlar da gene saf şiirin özellikleri, saf şiirin o müzikaliteyi öne çıkaran özellikleri Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiirlerinde de karşımıza çıkıyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın okuduğum şiirdeki gibi Bursa'da Zaman şiirinde de dikkatinizi çektiği gibi zaman kavramı romanlarında da çok işlediği bir kavramdır, şiirlerinde de çok işlediği bir kavramdır. Rüya, zaman, bilinçaltı dediğim gibi karşımıza sıklıkla çıkan <clears throat> imgelerdir şiirlerinde. İlginç bir özelliği vardır. Şiiri hece ölçüsüyle başlar ama daha sonra serbest ölçüyle devam eder. Yahya Kemal'den ve Ahmet Haşim'den, Ahmet Haşim'in şiir anlayışından, şiirlerinden etkilenmiştir. Biraz önce söylediğim gibi çok yönlü bir isimdir. Gelin eserlerine bakalım. Şiirlerini tek bir kitapta topluyor, Şiirler ismiyle. Denemeleri var, Beş Şehir, İpucu olarak karşınıza çıkacaktır ya da soru olarak çıkabilir, bilin. Beş şehir denemedir. Genellikle isminden dolayı gezi yazısı zannedilir. O yüzden özellikle söylüyorum ama beş şehir işte gezdiği beş şehri anlatmıştır falan gibi düşünülür. Değil, deneme türünde bir eserdir. Romanları Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler ve Mahur Beste, hikayeleri var. Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru. Tabii ki edebiyat tarihi alanında da biz üniversitede okurken Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerini kitap olarak görürdük. Edebiyat tarihi alanında da yaptığı çalışmalar var, basılmış eserleri var. Ama dediğimiz gibi biz burada sadece saf şiirden bahsettiğimiz için bu özelliklerini bilmeniz şimdilik sizin için yeterli. Geçiyoruz Necip Fazıl Kısakürek'e. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, ardıma bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Evet, Necip Fazıl Kısakürek tabii ki Kaldırım şiirinin, Kaldırımlar şiirinin şairi. En güzel şiiridir belki de Necip Fazıl'ın, çok da severim. Evet, Necip Fazıl Kısakürek kendi döneminde, yaşadığı dönemde Sultan-ı Şuara yani Şairler Sultanı olarak bilinen bir şairimiz. Aslında felsefe okumuştur İstanbul Üniversitesi'nde. Bu sebeple de belki, aslında dedim ama belki de bu sebeple şiirlerinde çok fazla düşünce ve çok fazla mistik öge vardır. Aldığı eğitimin yansımalarıdır belki de bir şekilde. Dinsel duyuşu yansıtan şiirler yazmıştır Necip Fazıl Kısakürek. Mistik bir şairdir. Şiirlerinde o mistisizmi her zaman fark edersiniz. Buram buram o mistik koku vardır Necip Fazıl'ın şiirlerinde. Madde, ruh, insan, evren, insanın tutkuları, bilinçaltı gibi konuları işlemiştir. Ağaç ve Büyük Doğu dergilerini de çıkarmıştır. Bu da gene paragraflarda ipucu olarak karşınıza çıkabilir. Özellikle 1943'ten sonra daha bir dine yönelmiştir sevgili arkadaşlar ve siyaset alanına da ilgi duymaya başlamıştır bu tarihten sonra. Pek çok alanda eserleri var, şiirleri var, hikayeleri var, tiyatro türünde eserleri var. Bakalım neler yazmış. Biraz önce okudum zaten Kaldırımlar şiiri en ünlü şiirlerinden bir tanesi. Kaldırımlar, Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı ve Çile ki bu da önemli bir eseridir. Paragraflarda ipucu olarak karşınıza çıkıyor. Bunlar şiir kitapları. Hikaye yazmıştır. Ruh burkuntularından hikayeler, birkaç hikaye, birkaç tahlil ve tiyatro eserleri vardır. Tohum, Bir Adam Yaratmak, Künye ve Sabır Taşı. Üretken bir şairdir. Uzun da yaşadığı için pek çok dalda, pek çok alanda eserler vermiştir Necip Fazıl Kısakürek. Şimdi gelin Asaf Halet Çelebi'ye bakalım.
Vurma kazmayı Ferhat, H'nin iki gözü iki çeşme. Dağın içinde ne var ki güm güm öter. Ya senin içinde ne var Ferhat? Ejderha bakışlı H'nin iki gözü iki çeşme ve ayaklar altında yamyassı, kasrında Şirin de böyle ağlıyordu Ferhat. Evet, Asaf Halet Çelebi'nin H isimli şiiriydi okuduğumuz. Fark ettiyseniz ne kadar farklı, ne kadar özgün bir şair değil mi? Yani imge kullanımı, kelime seçimi kesinlikle diğerlerinden hemen ayırt edilebilen bir tarzı vardır Asaf Halet Çelebi'nin. Soyut kavramlara çok yer verir şiirlerinde, okuduğumuz şiirde de gördüğünüz üzere. Bu sebeple de sezgi şairi olarak bilinir, ipucu olarak bu karşınıza gelebilir. Mevlevilikle ilgili araştırmalar yapmıştır ve kendini de oraya adamıştır. Bir şekilde dünya görüşünü de o şekilde biçimlendirmiştir. Masallar, dinler, hayaller, efsaneler, yani sembollerle dolu, imgelerle dolu bir şiiri vardır Asaf Halet Çelebi'nin. Şiirlerinde divan şiirinin etkileri görülür. Budizm, Hint felsefesi, bunlar da gene etkilendiği alanlardır Asaf Halet Çelebi'nin. Eser isimleri de çok farklıdır. Mutlaka aklınızda kalır. Yani kimseninkiyle karıştırılacak gibi değildir. Şiirleri H, Lam Elif, On Mani Padme Hum. Dediğim gibi yani hiçbir başka <laughs> şairin kitabıyla ya da eseriyle karıştırılmayacak kadar özgün bir sesi, özgün bir tınısı vardır Asaf Halet Çelebi'nin. Ben çok severim şiirlerini. Türk Edebiyatı'nda çok tanınmamıştır, bilinmemiştir belki, hak ettiği yere de gelememiştir ama çok farklı, çok özgün şiirler yazan bir şairdir kendisi. Evet, kimle devam edelim? Fahriye Abla şiirinin şairiyle devam edelim. Ahmet Muhip Dranas. Yeşil pencerenden bir gül at bana, ışıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına, gözlerimde bahar, saçlarımda çiğ. Evet, Ahmet Muhip Dranas'ın bir şiiriyle, serenat şiiriyle başladık. Şimdi sevgili gençler, Ahmet Muhip Dranas deyince aslında <laughs> aklımıza herhalde ki Fahriye Abla geliyor. Fahriye Abla da Cahit Sıtkı'nın 35 yaş şiiri için demiştim ki, hatırlıyorsanız videonun başlarında, şairinden bile ünlüdür demiştim. Yani herkes 35 yaş şiirini neredeyse bilir ama belki şairini bilmez. Fahriye Abla da böyle bir şiirdir. Çünkü Fahriye Abla hem bestelenmiştir, şarkı olarak vardır, sinemaya uyarlanmıştır, film olarak vardır. Hem de tabii ki Ahmet Muhip Dranas'ın şiiri aynı zamanda. Fahriye Abla şiirini bilen pek çok kimse bu şiirin Ahmet Muhip Dranas'a ait olduğunu bilmeyebilir. Zaman zaman böyle şeyler olabiliyor sevgili gençler. Eserin ünü yaratıcısının önüne geçebiliyor. Fahriye Abla da böyle bir şiir.
Biraz da hikayemsi bir şiirdir. Merak edenler açıp okuyabilir. Güzel bir şiirdir. Evet, Ahmet Muhip Dranas saf şiir anlayışıyla şiir yazan isimlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Şiirde ses, şekil mükemmelliğine önem verir. Zaten saf şiirin de özelliği sevgili gençler. Baudelaire'in sembolizminden etkileniyor gene Fransız şairlerden ve Türkçe'de yeni bir şiir dili ve yapısı oluşturmaya çalışıyor bu anlayışla. Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikeste'dir. Zaten kırık sazdır anlamı. Şiirlerini sadeleştiriyor ve Kırık Saz adıyla da yayımlıyor. Bunlar Ahmet Muhip Dranas'la ilgili ipucu olarak karşınıza gelebilecek şeylerdir sevgili arkadaşlar. Bütün şiirlerini Şiirler isimli bir kitapta topluyor ama önemli, öne çıkan şiirleri biraz önce de söylediğim gibi Fahriye Abla şiir ipucu olarak verilebilir. Serenat şiiri, Kar şiiri ki çok güzel bir şiirdir. Olvido keza gene öyle. Bu şiirleri ipucu olarak karşınıza çıkabilir. Tiyatro türünde de eserleri vardır Ahmet Muhip Dranas'ın. Bunlar da Gölgeler ve O Böyle İstemezdi isimli tiyatro eserleri sevgili arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizin de böylece sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.